Güzellik Sırları kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bizleri takip ettiğiniz için, kanalımıza abone olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Birbirinden güzel, birbirinden faydalı maskeler, serumlar paylaşmaya devam ediyoruz. Ve bunları evimizin konforunda, evimizin ortamında, mutfağımızdaki ürünlerle gerçekleştiriyoruz. Şimdi yapacak olduğumuz çalışmada cildimizi ferahlatacak, yumuşatacak, fresh hale getirecek ve kırışıklıklardan kurtulacak olduğumuz bir maske. Bunun için mevsim meyvesi şeftali ihtiyacımız var. Şeftali şu anda çok güzel, mis kokulu ve olgun, dolgun bir şeftali alıyorum arkadaşlar mutfağımdan. Bunu güzelce soyuyorum. Olgun ve dolgun olmasına özen gösterin. Çünkü birazcık hani erisin ki püre haline getireceğiz ve faydalarından yararlanacağız. Yerken nasıl keyif alıyorsak ve faydasını sağlıyorsak, işte bağırsaklarımız çalışıyor, vitamin değerlerinden dolayı bağışıklık sistemimiz güçleniyor. Birçok vitamin içerdiği için de besleyici bir meyve olmasının yanı sıra cildimize şu anda fayda sağlamış olacağız. Bunu ne yapıyor muyuz? Hadi gelin görelim. Evet arkadaşlar, püre haline getirdik. Olgun şeftalimizi önce doğradık, sonra püre haline getirdik. Bunun için bir tatlı kaşığı kadar şeftalimi alıyorum. Şeftali ile cildimizi tazeleyeceğiz. Aknelerin geçmesini sağlayacağız arkadaşlar. Eğer cildinizde problem varsa bu aknelerden de kurtulabilirsiniz bunun sayesinde. İkinci malzememiz ise yoğurt arkadaşlar. Bu süzme yoğurt değil, normal hazır yoğurt şeklinde. Gördüğünüz gibi biraz suyu sarktı. Susuz halindeki, susuz olarak şöyle bir tatlı kaşığı kadar yoğurdumu alıyorum. Ve bu her ikisini de karıştırıyorum arkadaşlar. Yoğurt cildimize aydınlık veriyor arkadaşlar. Cildimizi beyazlatacak. Şeftali ile beraber, şeftalinin içindeki meyve asitleriyle beraber yoğurdun içindeki doğal asitler ikisi birbirine karıştığında cildimizi beyazlatacak arkadaşlar. Onun dışında cildimizde eğer sivilce yaraları falan varsa bunları da iyileştirebilir. Siyah noktalarınız varsa bunlardan arındırabilirsiniz cildinizi. Gözeneklerinizi sıkılaştıracaksınız. Gözenekler sıkılaştığı için de yeni sivilce oluşumu azalmış olacak, azalacak arkadaşlar. Çünkü sivilcelerin en büyük sebebi gözeneklerin irileşmesi ve içine maddelerin dolmasından kaynaklanıyor sivilceler. Biz bu yapmış olduğumuz bu çalışmayla gözeneklerimizi sıkılaştıracağız ve yeni sivilce oluşumunu engellemiş olacağız arkadaşlar. Cildinizde fazla yağ oranı varsa da bu çalışmayla arındırmış olacağız. Ayrıca nemi dengeleyeceğiz. Cildimizde eğer nem oranı düşükse nemi de arttırıyoruz arkadaşlar ve cildimizdeki hücreleri yeniyoruz. Bunu hem yüzümüze hem boynumuza hem de dekolte bölgesine kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kırışıklıklardan da kurtuluyoruz. Bunu da mutlaka ilave etmem gerekiyor. Temizlediğimiz cildimize krem şeklinde bu şekilde masaj yaparak sürüyorum arkadaşlar. Bir 5 dakika bekliyorum. Hafif kurusun. Kuruduktan sonra, hafif kurumadan sonra ikinci uygulamayı yapıyorum. Yine bu şekilde masaj yaparak iyice yedirerek ürünü kullanıyorum. Hafif kuruyor. Sonra tekrardan üçüncü kez sürüyorum. Yaklaşık bir 15 dakika sonra yıkıyorum arkadaşlar ve temizledikten sonra cildime uygun nemlendirici ile işlemi tamamlıyorum. Mutlaka akşamları yapmaya özen gösterin. Çünkü beyazlatıcı özelliğinden bahsettim size. Cilt lekelerini açmasından bahsettim. Gün ışığı çok kuvvetli olduğu için, güneş ışınları dik geldiğinden dolayı şu anda yeni lekelerin oluşmasını istemediğimizden mutlaka geceleri yapın ve gündüz çıkarken de cildinizi korumaya, güneş kreminizi sürmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Bizi takip ettiğiniz için, kanalımıza abone olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.